Herkese selamlar, ben Mert. Rise of the Tomb Raider'ın başka bir bölümüyle daha sizlerle birlikteyim. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Evet, en son burada kalmıştık arkadaşlar. Ee, her yer düşman kaynıyor. Helikopteri yok etmiştik. Ağzını bir kıralım. Zehirliği alalım. Evet. Oyunun sonlarına oldukça yaklaştık arkadaşlar. Geçen bölümde oyun bize bundan bunu hatırlattı yani. Oyunun sonlarına yaklaştığımızı anladık. Bu büyük ihtimalle final bölümü olur. Bir aksilik çıkmazsa. Evet. Aha, fark edildik. Hop şöyle. Olmadı. Atlayamadık oradan. Şunu ver. Ben bir şey de göremiyorum ki. Çok fazla duman falan var. Allah, niye ölmedi lan? Oğlum. Bana F'ye basıp öldür diyor. Bakın. Neyse şuradan halledelim. Başka var mı? Üf. Olmaz mı? Bir sürü var. Çok fazlalar. Bana taramalı mı verin? Hop. Mermi bitti. Mermi bitti. Hop, başka tak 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 da olur. Aha. Olmadı. Yanlış yere atladık.
Üf. İyi geldi ha. İyi vurdu. Neyse bana oku verin. Aha. Bekleyin. Ya da pompalı. En iyisi pompalı şu anda. Heh, neredeler? Mermim yok. Ateş edeceğim. Mermi kalmamış. Bekle. Bekle. Bekle biraderim. Bekle diyorum daha. Sıranı bekle. Lan oğlum ağzını kırdırtma bana. İlla ağzını kırdırtacak ya. Bir saniye, oyunun sesini biraz kısayım çünkü e, geçen bölümde ne oluyor? Allah. Şi. Aha. A- Allah. Okumu ver. Aha aha. Oğlum.
Just you and I now, Lara.
Pekala.
You have no weapons, no allies, no hope.
Sen ağzını kırar Allah. Bu adam çetin ceviz çıktı.
This place will become your tomb.
Olmuyor bu. Bekleyin, benim silahlarım.
That won't work.
Oğlum ne yapacağım? Hiçbir silahım yok.
Come fight me. Don't hide in the shadows. You're made of stronger stuff than your friend.
Heh tamam, bana şunu ver.
I can see. I wonder.
Ağzını kırdım aha. Aha ağzını kırdım senin. Olmadı.
No! My destiny lies in the Chamber of Souls. Hunt there. Come out.
Lan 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 lan.
You know, you're stronger than your father. You!
Allah. Oğlum.
I see you.
Hiçbir şey yok ya. Üh, ne, öldük mü lan? Hadi be. Oğlum bu adamın adı neydi? Ben onu hatırlayamadım. Trinity miydi? Ne? Allah yine geldi. Ama bakın burada sadece oku alıyor yani. Pompalı mı falan? Gerçi pompalı gözükmüyordu herhalde.
Just you and I now, Lara. You have no weapons, no allies, no hope. This place will become your tomb.
Umut yok mu? Ee, şunu ver bana.
Stay still.
Aha. Allah'ın Allah yanlış yere attım.
There's no point in hiding. Just give in to God's will.
Ağzını kırdım. Bana arkadaşlar bir şeyler lazım yani. Çıplak elle bunu öldüremem.
The smoke can't hide.
Geliyor geliyor. Nasıl geliyorsa.
I wonder, did you watch your friend Joe? You can't hide.
Aha kırdım ağzını. Bir daha aynı şekilde. Yaralandı yaralandı bakın. Ama biz de yaralandık.
No! My destiny lies in the Chamber of Souls.
I've come too close to be stopped now. I do see.
Of.
You know, you're stronger than your father.
Allah. Oğlum. Yine mi ya? Evet.
No!
Şimdi yaralandı ama biz de yaralıyız.
My destiny lies in the Chamber of Souls.
Ve kızdırdık onu biraz.
I've come too close to be stopped.
Ee,
You think I see you? You know, stronger than your father.
abi bomba. Bir saniye, bir saniye. Çok fazla geliyor, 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 geliyor. Şuraya siper al.
Look here, I have you.
Abi her yere bomba atıyor bu adam. Hiç bana...
When my...
Abi, abi ne yapacağım ki?
No! My destiny lies in the Chamber of Souls.
Şimdi bana şey lazım. Ha şu.
Be stopped now.
Bu ne? Bu bir şey yaramadı. Üf.
You!
Hayır, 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 hayır. Şunu ver, şunu ver. Tamam, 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 tamam. Sakin, sakin, sakin çocuk adam. Sakin çocuk adam. Çabuk ver, çabuk ver. Aha, geber. Geber artık. C, C, C. Ne? F, F, F. Ağzını kırarım senin ha. İşte böyle. Akıllı ol.
This is not my destiny. I was meant for greatness.
This was never your destiny. Your sister let you believe that.
Geberdi.
I did all, all of this.
Oğlum hala niye bu adamla konuşuyoruz? Sıksana kafana ya. Sıksan.
Don't you walk away from me.
Kafasına.
Wait! Trinity killed your father.
No, you're lying.
He begged for his life. And when that failed, he begged for yours.
You're wrong! Shut up! Just shut up!
Öldüreyim mi ya bunu?
He was a pathetic man.
Öldüreceğim. Oğlum sadece bizim, yani bize zarar vermedi ki, bir sürü kişiye zarar verdi.
I pitied him. I like to think his last thoughts were of you, Lara. Of how
Oğlum öl lan. Geber. Yani en doğrusu buydu yani. Aynen, cehenneme git. Yani öldürdük. Yani ben öylece gitseydim bir bir boşluk hissederdim yani. Yani böyle adamlara hiç acımam arkadaşlar.
Bence en iyisini yaptık. Belki siz affedebilirdiniz ama.
Stop!
Aha. Bu kadını da öldürelim ya.
Your men are defeated. Your brother is dead.
Aynen.
No! That's what Trinity has wrought. Death. And that's all they'll ever bring. Give this up.
I gave up everything for this. I have no intention of giving it to Trinity. What about your father? You're dooming him to be mocked by history. How can you let this go? When you're so close?
I'm willing to make that sacrifice. I can't let you take it.
Think of the millions suffering and dying. We can save them. We can change the world.
Boş yapma ya.
Together.
The cost is too high, Anna.
Kafamızı karıştırmaya çalışıyor.
We aren't meant to live forever. Death is a part of life.
Aynen öyle.
That's easy for you to say.
Çünkü...
You're not the one who's dying.
But this isn't about you. This is about humanity, about protecting what it means to be human.
Aha.
They're coming! We're surrounded!
Helal olsun.
Jacob, look out!
Aa, aa, aa. Lan oğlum. Bu ölümsüzdü değil mi?
The sword is not meant for the world!
Ya da değildi. Dur Allah. Ateş et Lara.
This is your chance, Lara.
Allah.
Everything I've done, everything you've done.
Oğlum vur şunu.
Another Croft doesn't have to die for this.
But I'm willing to.
Bana ver, bana ver.
Well, I'm not.
Oğlum ben öldüreyim ya.
Please. I'm dying. This is my only hope.
Anna, no!
Hayır hayır hayır. Geber şunu. Aha aha. Al onu. Parçala.
It's okay.
I'm sorry.
İşte bu. Vay vay vay. Üf.
Ama ben şu Anna'yı da öldürmek istiyorum ya. Umarım o da, o da ölür yani.
Jacob, hold on.
Dayan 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 biraderim.
I've held on for too long already.
Aha.
You knew I'd destroy it.
In all my years, I've met few as extraordinary as you.
Oğlum gitme lan.
It's finally happening. My ending.
I'm sorry. All I wanted was to make a difference.
You already have. You already have.
Aha ölüyor mu lan? Aa. Abi gitti lan adam.
My dearest Lara, I often think about how my father would turn over in his grave if he knew the shame I had brought upon our family's name.
Aha.
Croft, what does it even mean? I just hope you can make your own mark on this world someday. Remember that the extraordinary is in what we do, not who we are.
Destroying the source was the right thing to do.
I still feel like I let him down.
I think you would have made the same choice. Come on. You've got a plane to catch.
I listened to his last tape a thousand times, but it's as if I was hearing my father's words only now, for the first time. It doesn't matter what choices he would have made. I have to make my own. The myth of Kitezh was real. There are secrets out there that can change the world. I need to find them. Not for my father, not for anyone else. Trinity is still out there, and they're more powerful than I ever imagined. I can stop them. I can make a difference. I can make the right difference.
Aynen öyle. Bitti mi? Ve evet.
Güzel bir serinin daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım e, seri hoşunuza gitmiştir, oyun hoşunuza gitmiştir. Ve son bölüm, yani bu bölüm de hoşunuza gitmiştir. Bence güzeldi. E, doğru en son hani adamı falan öldürdüğümüzde doğru kararı verdiğimi düşünüyorum. Şu bir tek Jacob'un ölmesi beni üzdü. Onun haricinde kötü, başka kötü bir şey olmadı. Ee, oyunun bir de devamı var, Shadow of the Tomb Raider. Birazcık ara vermeyi düşünüyorum. Yani uzun süredir bu seriyi çekiyorum. Bir, bir yıl oldu herhalde. Ee, ara verdikten sonra birkaç seri daha bitirdikten sonra arkasından, yani başka seriler, Shadow of the Tomb Raider'ı da çekerim. Ee, videoyu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın. Ve bitmemiş. Buradan devam ediyor.
Anna, you said another Croft doesn't have to die for this. What did you mean by that? You killed my father, didn't you?
Anayı da öldür lütfen ya.
Trinity ordered his execution. I couldn't do it.
You're lying!
Ha.
I loved him.
Aha, ne oluyor?
It's done. Good. What about Croft? No. Not yet.
Abi, Shadow of the Tomb Raider'da işte bu. Bunları göreceğiz. Vay be. En azından ana öldü, şimdi ona mutlu oldum. <laughs> Neyse, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.